Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığı bugün itibariyle bursluluk sınavı giriş yerlerini ilan etti. E-okul sistemi üzerinden sınav giriş yerlerinize, sınav salonu ve sıranıza hemen ulaşabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar cihazımıza geçelim. Bakın buradan e-okula girdiğinizde arkadaşlar sağ üst köşede bakın İokbs başvuru bilgileri diyor burada. Burada arkadaşlar ikinci sekmeye tıklıyoruz. Sınav giriş yeri bilgilerinizi görmek için tıklayın diyor bak. Bu kısma tıkladın, sizi E-Devlet'e yönlendiriyor. Kimliğimi şimdi doğrula. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından sizi tekrardan e-okul sistemine yönlendiriyor. Oradan sınav giriş bilgilerinizi öğrenebiliyorsunuz. Peki buradan arkadaşların çokça sorduğu soru şu. Hocam buradan sınav giriş belgesini çıkartıp sınava öyle mi gitmem gerekiyor? Bu soru çok soruluyor. Arkadaşlar bu sınav giriş belgesini çıkartmak zorunda değilsiniz. Siz buradan sınava gireceğiniz okulu, salonu ve sıra numarasını öğreneceksiniz. Bu belgeyi çıkartmak zorunda ve sınava götürmek zorunda değilsin. Sınava götürmek zorunda olduğun resmi evrak kimliğiniz. Kimliğiniz mutlaka yanınızda olmalı. Kimlik olmadan yanınızda sınav giriş belgesi olsa bile sizi sınava almazlar arkadaşlar. Yanınızda bulunması gereken tek resmi belge kimliğiniz. Bunun dışında bir de yanınızda ne olmalı arkadaşlar? Bu resmi evrak dışında yanınızda siyah, koyu, yumuşak uçlu bir kurşun kalem, açacak ve de yumuşak, kaliteli, leke bırakmayan, karartmayan bir silgi olmalı arkadaşlar. Bazı silgiler var, dandik ucuz silgiler. Silmekten daha çok karartma işlemi yapıyor. Optik arkadaşlar, bakın optik üzerinde leke bırakmamalı, karartma yapmamalı, optik temiz olmalı. O yüzden kaliteli bir silgi bulunmalı yanımızda mutlaka. Bir de yanımızda arkadaşlar etiketi çıkartılmış bir su olmalı. Su şişesi olmalı yani. İçinde su da bulunsun tabii arkadaşlar. Bunlar yeterli sınava giderken yanımızda. Bir de rahat kıyafetler giyersek kendimizi daha rahat hissederiz. Sınava daha iyi motive oluruz arkadaşlar. Sınav öncesi ve sınav anı taktikleriyle alakalı da arkadaşlar videolar önümüzdeki birkaç gün içerisinde gelecek. Onlarda da arkadaşlar hiçbir yerde duymadığınız bilgiler bulunacak. O videolarımızı da kaçırmayalım. Ben arkadaşlar sınava artık 6 gün gibi bir zaman kaldı. Ben kanalımıza ortaokulun tüm full tekrar videolarını yükledim. Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler. Bu derslerden arkadaşlar hap bilgilerle dolu. Burslulukta bu dersleri fulletecek bilgiler bulunmakta. Bursluluk sınavı bilgi ağırlıklı bir sınav olduğu için arkadaşlar %90 oranında bilgiyi ölçen kazanım kavrama sorularından oluşan bir sınav bursluluk. LGS gibi yorumlama, çıkarım yapma, analiz soruları az oluyor. Bunun için bilgilere arkadaşlar çok iyi hakim olan, detaylara hakim olan öğrenciler bursluluğu rahat kazanıyor. O yüzden bu bursluluğa özel hazırlamış olduğum full tekrar videolarımızı bol bol izleyin. 8 günlük arkadaşlar çalışma planı yayınlamıştım. 8 günde bursluluğu kazandıracak video. O Planımıza başlayan arkadaşlar aynı şekilde sıkı bir şekilde uygulamaya devam ediyor. Başlamamış arkadaşlar acilen bugün itibariyle başlayabilirler. Eğer temeli varsa bir öğrencinin, Türkçe ve matematikten özellikle temeli varsa bu full tekrar videolarımızı en az 4-5 tur izleyip dikkatli bir şekilde bursluluğu rahat kazanabilir arkadaşlar. O yüzden 5 günde bursluluk kazanılır mı hocam? Bu ütopik, bu imkansız gibi diye düşünmeyin lütfen. Bursluluk LGS gibi değil. Bakın ben LGS olsa arkadaşlar, LGS mesela son bir haftada, son 3 haftada, son bir ayda LGS kazanılacak bir sınav değildir. Çünkü LGS bilgiyi ölçmüyor. LGS %90 oranında bilgiyi yorumlamayı ölçüyor. Analiz, çıkarım yapma becerilerini ölçen bir sınav LGS. Ben LGS için bir ayda LGS'yi kazandıracak plan diye bir video yayınlamıyorum. Yayınlamam. Çünkü imkansız bu. Ama bursluluk bilgiyi ölçtüğünden dolayı bursluluk sınavını temeli olan bir öğrenci son 5 günde bile biraz asılsa, kendini kampa çekse, full tekrar videolarıyla bütün detaylara hakimiyet sağlasa bursluluğu kazanabilir. Örnekleri var arkadaşlar. O yüzden full tekrar videolarımızı bol bol izleyin ve bursluluk sınavında rahat edin diyorum. Önümüzdeki günlerde motivasyon, rehberlik, bilgilendirme videolarımız devam edecek arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.